Unutmuyor deli gönlüm senle geçen o günleri. Hani bitti dedin ya sen, yakaladım hayallerim. Sözün vardı senin bana, bitmeyecekti büyük sevgin. Yalan oldu tüm sözlerin, kalmadı sende sevgim. Bu kadar mı kolaydı gitmek, unutup her şeyi terk etmek. Benle geçen o günleri hiçe sayıp gülüp geçmek. Yalan mıydı bakışların, sımsıcak dokunuşların, gözümden akan yaşları silip de haykırışların. Özlüyorum o günleri, biliyorum gelmez geri. Verdiğin tüm vaatleri yalan ettin, oldum deli. Kızmıyorum ben hiç sana, seviyorum seni ben hala. Geçip giden onca yıla yazık etme, dön gel bana. Başkasını sever misin, yanağından öper misin? Onunla yolda yürürken sen deli gibi güler misin? Puşi takıp gezer misin? Saçlarını çeker misin? Sana kızıp baktığında aşkım şaka der misin? Kalbin güm güm atıyor mu? Avuçların terliyor mu? Göz göze geldiğinizde yanaklar kızarıyor mu? Yürüdün mü sen hiç onunla? Konakta kordon boyunda, Kemeraltı çarşısında, Basmane kapılarında, Yamanlarda Bayraklı'da, Gümüşpala Kuruçay'da, Kemal Paşa Karşıyaka, Güzeltepe'de Buca'da. Bilirim sevmez ki kalbin benden hariç hiç kimseyi. Gururunu koy köşeye, barışalım senle haydi. Kalp ritmimi değiştiren, beni aşkla birleştiren, yokluğunsa bir cehennem, cennetinde senle ölem. Sen de özledin sen de, resmim var şu an elinde. Bana koşmak istersin, derman yok dizlerinde. Sen de özledin sen de, resmim var şu an elinde. Bana koşmak istersin, derman yok dizlerinde.
Gidenlerden, ömrümden aldım Benden.
Hadi beyler.
Şimdi haber yok o gemilerden. Gönüldedir gözümde silinenler. Unutuldu tüm bilinenler.
Of, yeniden gel.
Gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni Kurgularım haram oldu duygularım ve kaçtı uykularım. Benim kaygılarım var,
acılarım.
Tükenmeyen ayrılık sancılarım, zamanla beni aldı gönlümün yolcuları. Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandım bunca yeminlerden, benimden kayıp gidenlerden, ömrümden aldın beni benden. Şimdi haber yok o gemilerden, gözümdedir gözümde silinenler, unutuldu tüm bilinenler.
Of, yeniden gel.
Gel parçalasın bütün doğrularım, ben hayalimde sadece seni. Kurgularım harap oldu duygularım.
Hadi hadi.
Uykularım, benim kaygılarım var.
Acılarım.
Bakıyor seni, kimler bakıyor o gözlere? Kimin için çarpıyor o minicik kalbin, kokunu bırakıp da gitti. Eğer pişman olup dönmek istersen geri, harbi özlersen eğer beni. Kalbim istese de söyleyeceğim kelime dokuz harf üç tane de hece. Siktir.
Sanki yıllardır görüşmemiş gibi sarıl bana her seferinde. Biraz daha kalabilir miyim? İzin verirsen yüreğinde. Beşinci mevsim diye bir şey olsa senle adaş olurdu kesin. Cennette çalınan bir şarkı, adını fısıldayan size. La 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 la.
La lay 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 la lay. Toz pembe masallarım vardı benim seninle, gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık ya, hatırladın mı senle? Gömleğimde kokun duruyor, koydum öylece. Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor. Kardeşlerim siktir et hep mami unut diyor. Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor. İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum inan bu semtte.
Kardeşim dedi cigaraya az tütün ekle, hayalleri sarıp içelim şimdi üçlüye. Seviyordun ya hani hem de deliler gibi, seni benden fazla söyle biri hiç sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadım bu sevgimi, özlersin sen de emin ol kahve gözlerimi. En zararlı maddeden beterdi o gözlerin, kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin. Düşüşlere sokuyordu beni o sözlerin. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin? Sensizliği koyuyorum yine bu folyoya, dumanı üflüyorum bak hayalin karşında. Mahşere kadar söz vermiştin hatırlasana, kıyamet falan mı koptu ayıkamadım ya. La lay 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 la.
Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay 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 la lay. Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum gel tut elimi. Unutmadım gözlerinin seviyorum demesi. Söyle hayat böyle geçer mi? Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdık. Çekemezlerdi takışırdık. Akşam olur tartışırdık, hemen şaşırırdık. Uzun sürmeden barışırdık. Unutmadım seni, senin küsüp gitmelerini. Söylesene hiç mi sevmedi? O yalancı kalbin beni her şeye sürükledi. Söyle hayat böyle gider mi? Gider yaptım bu hayata ama yoktun yanımda. Kokun düştü yine aklıma. Maddeler girdi kanıma. Deplasman yolunda yaşadın mı söyle geçer mi? Senin gibileri yüzünden bizlere serseri dövmeler façalar bitirdi. Allah affetsin bizleri, sinir krizleri. Söyle Allah'ım affeder mi? Kim giriyor şimdi eve? Tanıştır annenle, sakın umut vereyim deme.
Denk gelirsen sevgilinle, onun gözü önünde, Allah'ım yardım et bizlere. Lay la lay la lay la lay lay, koşu arkası hayatlar. Lay la lay la lay la lay la lay. Ay lay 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 lay. La lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay.
Canım sıkıldı yine, kalem kağıt önümde, geldin yine aklıma. Yazmak istedim beste, yazmakla bitmek bilmez. Bu kalpten bu aşk gitmez, defalarca söyledim, seven kalp aşka yenilmez. Sevmek sevilmek midir, aşka yenilmek midir? Yoksa her yattığında onu düş demek midir? Göz göze geldiğinde çocukça gülmek midir? Söylesene sevgili, senin gözünde aşk nedir? Aşkı tarif et bana, içinde sen ol ama ben severken terk ettin. Gözümde yaş var hala, sevgi nedir bilmedin. Ben sevdim sen değmedin, kırmızı bir Mercedes bedeninle takas ettin. Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum. Güzel tepe yolunda torbacı bekliyorum. Ben kendimi içerek teselli ediyorum. Değmezmiş hiçbir şeye, kendimi mahvediyorum. Çarşaf aldım elime, boş tütün koydum bir de biraz esrar savurdum. Hayallerim üstüne sardım baba bir üçlü. Seni unutmak güçtü, bir duman çektim sonra gülüşün aklıma düştü. Ne güzel gülümserdin, bu yazdığım son derdim. Sevmiyorum demişsin, seni ben çok mu gerdim? Gözümden akan seldin, sevmeyi götüm yer mi? Sevmeyi bilmem ama yediği şeyler de belli. İnsan kalpsiz yaşar mı? Tüm insanlar kaşar mı? Senle çıktıktan sonra kardeşine yavşar mı? Böyle kahpelik olmaz, sevenler böyle yapmaz. Bunu yapan kaşarın bu kalpte hiç işi olmaz. Anlatıyorlar bana, o da seni çok sevdi. Senden sonra kimseye sen gibi güvenmedi. Buluştuğunuz yerde saatlerce bekledi. Sen gelmeyince o da hayallerine yol verdi. Diyarbakır misali muamele yapma kardeş. Biz biliriz kim doğru kim yanlış, kimse kalleş. Seviyor dediğin kız içime düşürdü ateş. Artık bundan sonra o benden kopan büyük bir leş. Taylan Kaya yazdı bak, iyi dinle bu sözleri. Aklına geldiğimde belki dolar gözlerin. Eskiyi hatırlayıp dönmek istersen geri dönme artık istemem senin o kahpe kalbini. Çat. Kafam güzel, bu kadar oluyor.
Yavaş yavaş.
Dün gece uyumadım, ben yine sabahladım. Sensizliğin acısı sardı dört bir yanımı. Bir vodka sarmadı, sensizlik ağır bastı. Çekip gittin o gün, canımdan canımı aldı. Bana aşktan bahsetme, sen aşktan ne anlarsın? Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın. Sevdanla yetinmedim, kalbimde mabet yaptın. Çekip gittin o gün, canımdan canımı aldın. Sevgiye Allah belanı versin. Sevgiye dertlerin hiç bitmesin. Yaptıkların aklımda, iki elim yakanda. Sevdiğim bunu. Seni ne çok sevmiştim gençliğimin ortasında. Paslı bıçak gibi saplı kaldın kaburgamda. Senin de hayatın kolpa olmuş yalan hayatta. Seni bir daha sevenin koyayım amına. Belki ellerim üşür, yüreğim ıssız kalır. Bu virane gönlüm sensizliğe de alışır. Anılar güzel olur, her zaman akılda kalır. Senin gibi kaşarlar içerken hatırlanır. Oturmuşum ben yine buz gibi meyhanede. Yaslanmışım duvara, kadehimle elimde. Ah çektim gözlerin geldi gözümün önüne. Yaşlar damlardı inan bu aşk bittiğinde. Hep buralarda geçerdi Azat abimle gecem. Seni ağlatırdım rakı balık mezende. Dur kızma hemen yine onlardır benim çarem. Şu meyhanede zaman geçmez yoksa bir tanem. Ne cigaram ne biram aklımdan almıyor seni. Kafam kıyarken de sayıklıyorum ismini. Seni seviyorum diyeceğine çek şu tetiği. Hatıra olarak götüreyim mermiyi. Ters oyum üşüyorum ben Beşiktaş köşesinde. Tesellim var ama ısınamam kefende.
La lay lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay. Simsiyah trenin sarışın kızı aldı benliğimi o gözü kaşı. Karşımda bir melek hem de capcanlı. Allah'ım o yüzü neden bakmadım?
Kelimeler yetmez onun cismine, kimseler kıyamaz bakmaya yüzüne. Tutulmak nedir o öğretti bana, nereden indin sen bu yeryüzüne? Vagon full çekiyor gözüm hep onda, onunkiler ise hep dışarıda. Bir eli belirdi bu camda, diğer eli ise hala kitapta. Bir kez olsun baksın o da yüzüme, gözleri belirsin benim gözümde. Ne kadar dirensem de hiç olmadı, onur dolu yüzü bana bakmadı. Yollar uzun diye seviniyordum, onunla ilgili hayal kuruyordum. Yüzünü yüzümde canlandırıyordum, gözleri çok fena kaçamıyorum. Kahveler geliyor, yemekler gidiyor, kız o masum duruşunu hiç bozmuyor. Elimdeki kalem onu çiziyor, Allah'ım gözleri neden bakmıyor? İçim çok buruk, son istasyondayız, anlaşılan artık yolun sonundayız. Önümdeki melek uçup gidiyor, hayallerim ellerimden kayıyor. Ne yapsam ne etsem anlatamadım, İçimdekini ona haykıramadım. Olsun ben onu içimde yaşatırım, gerçekten çok sevdim seni sarışınım. Denk gelmedi ki hiç dümen kırışım, gemim yine alabora kalmışım. Olsun be güzel olsun imkansızım, ben seni yüreğime rotam yazdım. Uzun yollar bitti, kız kalktı gitti. Halbuki o benim düşlerimdekiydi. Allah'ım ne olursun son bir kez daha karşılaşalım biz, biz o vagonda. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay.